Devam et. Tut sen de Zekiye gel.
Yolu çekeyim ben de.
Yol olur mu? Abant'a doğru çevireceğim. Bu tarafa doğru bana, benden bu tarafa doğru çevir. Bak Abant görünüyor.
Ama sen, senden görünmüyor.
Neden şimdi göl görünecek? Buradan görünecek mi? Abant Gölü buradan görünüyor.
Tamam.
Bak otel var. Büyük otel karşıda. Abant Oteli o. Ben üç gün üç gece kalacaktım orada. Kısmet nasip olmadı bana.
<laughs>
Göl gül Zeki. Kalamadık işte onlar.
Abi ne yapalım şimdi, alabalıklar çok pahalı olunca kalamadık yani.
Ne?
Yiyemedim.
Çekiyorsun değil mi?
Çekiyorum çekiyorum.
Ah benim canım benim, beni çeker hep beni çek. El alemi çek.
Hepsini çekiyorum gelle karışık.
Gölle karışık çekme, sadece beni çek. Beni çek. Göl, göl ikinci planda kalsın, ben birinci planda olmak istiyorum. Bak bak şimdi buradan biraz daha aşağılara bak, otel falan daha büyük görünüyor var. İmam var mı? Nikah kıydıracağım burada.
Ay çok güzel olur.
Vallahi suyun üstünde. Değil mi Zeki? Hasan da geldi. Hasan!
Başkası zaman.
Açtım buldum tek çeker.
Ah Hasan, ah Hasan'ım ah.
Ay
Nerelerde kaldım?
Hasan, Hasan, Hasan. Ama
Hasan bir daha ölme yavrum, hiçbir yere göndermem.
neden göndermeyecekmiş canım Allah.
Yok be ya, adamın
Görecek böyle güzel yer varken ben siz nerelerde buldunuz?
Allah Allah.
adamın canını tak etti.
Atlar, beygirler alışmış abi bunlar. Bir de bir hepsi.
Alışmış ya.
Vallahi billahi her şeyi biliyor atlar.
Dön diyor, dönüyor.
Dön dönüyor, in dünya.
İp de yok, bir şey de yok elinde. Adını söylüyor, dön diyor, dönüyor. İkincisi ne insan var.
Ya onlar yıllardır aynı buralarda hizmet ediyor atlar. Artık Türkçe öğrenmişler.
Evet.
Bak şimdi Abant'ın tam çevre tur yaptık.
Evet.
Ama tam bir tur oluyor. Abant turu. Evet sayın seyirciler, karşısını çeksene gözüm bak.
Evet sayın seyirciler, Abant'ı yapıyorum, Abant Gölü'nü.
Abant'ı yarım tur aldırdı.
En güzel bir şekilde size sunmaya çalışıyorum.
Hadi hadi geç onu bak. Hadi hadi hadi. Ben en güzel sunar. Sonucu ben olsam, spiker olsam ilk önce Abant'ı yerden yere vurur. Ondan sonra havaya çıkarır, bir daha yere atardım. İçinde bakalım ne varmış, kırılınca çıkardım.
İki kişi, bir kişi Koroskorsu'nun kamerasını abimin telefonundan izleyecek. Abant Gölü'nün kamerasını da benim telefonumda.
Ha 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 güleyim bari. Ha ha ha. Ulan ne abartmış bu. Tam tur yaptık.
Ne Abant?
Emirhan ne hiç ses soluk çıkmıyor?
Onu da çekeyim.
He.
Ne?
Ne istiyor canım?
Balık köfte.
Oğlum buralarda alınacak hiçbir şey yok maalesef.
Bak bana aşkım.
Bak bana aşkım, bak bana.
Benim tutarsın.
İstersen iyi bak bana. Yollar beni bak bana aşkım, bak bana. Gözün tutarsan iyi bak bana. Buralarda telefon alabiliyor musun?
Tam gölü de alıyorum. Gölü Zeki çekiyor zaten eminim.
Ya Çekiyor çekiyor. Tam bak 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 bak.
Ben de bu dağ başı güzellikleri çekiyorum.
Eee, açıkçası yere gelmişler.
Prenses bir.
Ha, gelmedi.
Aşağı yukarı daha gelmedik daha şu.
Ya.
Hayır gelmedik.
Daha yarısındayız.
Tam, tam yedi kilometre. Çevresi
Aa, şurada şelaleler var galiba aşağıda.
ne şelalesi olur? Burada su yok ya.
Şu, ben bir şey yap. Ya şu scooter'ın arkasına binsek bedava geçsin.
<laughs> Hazır gidiyor zaten.
Nasıl olsa gidiyor.
Artı parkur oldu. Orası beygir parkuru. Heh Emirhan.
Ne?
O şeyde cipsiydi değil mi o?
Aha.
Onu alalım tamam mı? Giderken yersin.
Aa, ablam çantadan verdi benim hanım.
Büyük mü oluyor alalım küçük
He?
Onu da
mü?
Küçüğü he, büyük alalım oradan o zaman.
he, biz de yeriz.
Şey yok, kutuda cips var ya.
Hı.
Ara adam atı kaçırmış. Yani bu onlar var ya biliyorlar nereden gideceklerini.